Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar Car Parking Multiplayer'ı ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar şöyle hemen paramızı alalım. Aldık arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar benim oyun silindiği için hemen şey yapmak zorunda kaldım. Böyle hani kötü bir şey oldu ya, o yüzden silmek zorunda kaldım. O yüzden şimdi burada favorilerimi göstereceğim. Göre böyle bakıyorum. Açık. En açık mavi niyeyse ben de bilmiyorum. Harbi niye lan? Burada arkadaşlar çok güzel bir arabamız var. Üstünde car parking yazısı var. Böyle burada şey var falan. Burada gülen, gülen suratı falan var. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar car parking videosunu tekrar çekiyorum. Çünkü yani bir sürü like, görüntüleme falan almış. O yüzden ikinci bölümünü çekiyorum. İstediğiniz bir şey varsa oyun, onu yoruma yazın, oynayabilirim. Arkadaşlar PUBG olmasın ya, onları yükleyemem, böyle hafıza dolar sonra. Yani yükleyemem çünkü çok şey ister. Hafıza dolar sonra olmaz. Burada şey var arkadaşlar, bir tane araba. Bunu ben niye aldım derseniz. Harbi ben bunu şey yapmak için aldım, böyle bir şey ekleyince güzel oluyor. Neyse burada Porsche'umuz var. En sevdiğim araba Porsche zaten biliyorsunuz. Dur dur. Burada Porsche'umuz var. Sonra burada Ferrari'miz var. <laughs> Üstüne Ferrari yaz. Buradan böyle görünüyor. Burada Supra'mız var. Supra'ya ben şuraya yazı ekleyecektim. Tam eklemedim de kötü oldu. Bence kötü oldu yani. Oraya yazı eklesek güzel olur. Bir de plaka da yapmadım yani. Sana plaka yapmayacağım. Tamam, şimdi burada da benim BMW'miz var yani BMW'miz. <laughs> Niye bu favoride? Abi niye böyle işleri favoride? Bilmiyorum. Neyse. Supra'yla mı oynasak? Benim şu an en beğendiğim araba bu yani. Çok güzel yapmış. Supra'yı kötü yaptım bence. Neyse BMW ile oynayacağız. BMW ile oynayacağız. 3 boyutlu yer seçeceğim. Arkadaşlar bir önceki Car Parking'de bayağı görüntüleme yani şu an 314 görüntüleme almış. Yani arkadaşlar nasıl aldığını ben de bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar Benan'ın bir tane videosu var. Shorts.
Tam Ronaldinho'lu ben hiç short çekmiyorum. Yani short izlemeyi seviyorum da çekmeyi sevmiyorum. Çekmeyi de seviyorum da yani arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye çekmiyorum dersiniz. Çünkü ben short yapamıyorum arkadaşlar. Yapmayı biliyorum ama yapmıyorum. Ne yapmıyorum ben de bilmiyorum. Yapamıyorum ki abi yani. Olmuyor bende short. O yüzden yapmıyorum ama istesem yaparım ya. Neyse arkadaşlar şimdi dur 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 dur. Dur lan dur. Arkadaşlar bakın buradan bir tane ayarlara giriyorsunuz. Şu ayarlarına. Buradan bunu mu yapıyorsunuz? Bunu mu ya bunu? Bunu yapınca arabalar çok güzel gözüküyor. İç kamerayla şu an güzel bence yani. Oğlum dağa vallahi jip mip falan alsaydım ya. Ya bu ne lan, dur dur Allah. Ah, evet yine benzin alacağız. En sevdiğim şeylerden birisi benzin almaktır. Tabii ki de arkadaşlar. O yüzden benzin alacağız. Yuppi. Paramız boşa gitsin. Zaten 30 milyonum var. Aha. Tamir. Aa yok lan para. Tamirle alaka ya. Tamir edemiyoruz. Ya bu arada keşke bir tane tamir butonu falan olsaydı. Ya tamir etmeyi biliyorum da şimdi o map'i oho. Orayı bulana kadar yani. O yüzden neyse hemen şöyle benzin almak istiyorum ben. Benzin alalım. Okula geç kaldık. Yine okula gitmek istiyorum galiba ben. Ben arkadaşlar okul sevmiyorum. Hani buradan niye okula gidiyorum? Okula gitmeyeceğim. Okula ben gitmem. Gitmeyeceğim abi. Tamam yine benzin alak. Okula geç kalalım. Market var. Şurada markete gideriz sonra. Okula çok geç kalacağım. Bak arkadaşlar. Okulda böyle yemek falan alacağım. Ha benzin almayalım hatta. Ne gerek var benzine? Aynen ne gerek var benzine ya? Ne gerek? Bak burada kötü bir şey var böyle. R falan yapıp yapıyoruz. Niye? Elektrikler varlaştı. Ne alaka ya? Ha, normal oyunlarda öyle yapmıyorsunuz yani. Bir de aha tamir butonu. Tamir edeceğim şimdi arabayı.
Burada evet 16 lira verip arabayı tamir edebiliyormuşuz. Evet Allah. Boşa gidelim 16 lira. Sakın siz yapmayın yani. Evet. Arabayı çamura da buladık. Arabayı temizlemek lazım şimdi. Oha! Arabayı nereden temizleyeceğiz şimdi? Siz sakın şöyle bir şey yapmayın abi. Arabayı... Oho! BMW gitti abi, gitti ya. Ne yaptık biz BMW'ye ya? Sakın siz yapmayın. Oha ben ne yaptım? Arkadaşlar bu arada Forza Horizon 5 videosunu istiyorsanız. Oha ne yaptın? Niye Forza Horizon 5 çekmiyorsun? Evet lan, Forza Horizon daha en iyi araba oyunu zaten, ben bir diyemedim. Neyse arkadaşlar, Forza Horizon güzel oyun. Ama ben burada bilgisayarım olmadığı için yükleyemiyorum. Yani oyun bilgisayarı olmadığı için. Bak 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 şu arabaya bak. Çok güzel gözüküyor arabalar. Bak bak bu araba değil, şu araba. Bak güzel mi sizce? Bence güzel biraz. Bakalım açık McLaren ne? Bu McLaren de güzel. Elmas gibi bir şey olmuş McLaren. Bana şey. Evet şimdi artık bak park car parking diyor ya. Bize park edeceğiz. Lan oğlum ya, mini dedim yanlış. Porsche'la park edeceğiz. Hemen şuraya girelim park etmek. Tamam. Bak dünyanın en kolay yeri bu ne şimdi? Bu da niye yapamayalım yani? Bunu yapamayan var mı? Ve tam 900 lira. Tabi buradan para kazanabiliyorsunuz. Çamur araba. Şu an oyun bize çamurlu bir araba mı verdi? Yoksa bizim o BMW aynı. O oyun bize <laughs> dur ya, bir şeye bakıyordum. Bak adam seni ezerim ha. Sen hayırdır bize şekil falan yapıyorsun. Bak Barcelona forması giymiş adam ya. Hayırdır oğlum sen? Formaya bakacağım, formaya.
Formaya şey yapmamıza izin ver. Adam! Seni ezerim. Bak kimseyi ezemiyorum da he. Ezeceğim lan seni. Kimse... He, ezemiyormuşuz, adam bizi ezemiyor. Ne koyayım ya? Ne alaka ya? Dur. Saat şu an. Oo, saat daha 3 abi ya. Oldu ya. Daha ne kadar girer? He yok. Tamam tamam. Heh. Oldu. He, çok geldik şimdi. Al al tamam al. Al al Allah Allah. Niye 900 lira mı ver? Ver. 990 lira verdi o zaman. Sıradaki levele geçelim. Oo. Oğlum bu ne arabası amına? Bu arada araba güzel ha. Neyse. Oy güzel arabalar. Bu arada bu şey var ya, bizim yaptığımız arabaları veriyor. Bu arabayı ben yaptım. Ya bak ama o güzel ha, yani bizim arabalarımızı veriyor, o güzel yani. Ben bu arabayı niye favori eklemedim acaba? Kanka yan istemiyorum kanka. Ha yan yapamam ben kanka. Kanka bak. Bana koyacağım ya senin de. Ya senin ben. Tamam. Bak çok güzel işte. Şöyle kalsın ha. Ya sen niye yana çekiyorsun? Ben de o zaman böyle yapacağım. O, nasıl çarptı? Araba geliyor. Ya senin arabana bak. Tam araba orada. Kral ya gitsinler. Tı. Lan araba senin yüzünden bak. Hadi tamam. Hadi git hadi. Hadi tamam. Ya mal. Park S klas. Adam ne yapıyorsun amına? Mal mısın nesin ya? Diğer taraftan gideceğiz yani. Heh. Hayır. Bu arada ben hiç bilmiyordum. Ben o diğer taraftan. Tamam hadi. Ne maçı? Ne maçı geldi abi? Maç gelmiş.
Dur, dur şimdi. Pepan Pebek. Hayır. Aa! Hop. Ya Kral Şakir sesi geliyor arkadan abi. Ne alaka ya? Hop, dur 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 arkadaşlar. Şu bölümü yapasım geldi ya. Normalde bu bölüm kolay. Niye 10 saat yapamadım ben de bilmiyorum. Ha, çarpacağım. Çarpmadım. Yalnız benim Supra'mı niye vermiyorsun? He? Yana kaymak lazım şimdi de. Tamam. Dur. Yana nasıl kayacağım? Şöyle. Yes. Son bak. Ya 540 lira ver oraya koyacağım ya. Koyayım ya. 540 lira ne senin ben götüne koyayım ya. Ya abi 500 lira ne alaka ya? 500 lira diyorum, 540 lira. Ne biçim araba bu Allah aşkına ya? Ha bu mu ya? Ha yo, geri park edeceğiz değil mi? Ne var bunda abi ya? Al. Al, ne var yani bunda? Al. Ne var ki bunda? Al. Ha, buraya park edeceğim. Al, park ettim, ne var bunda? Nereye park edeceğim? Nereye park ettim? He, anladım. Oo. Nereye geliyor? Otoparka giriyoruz ne? Güzel. Aman, bu mu güzel ya? Abi otopark ne alaka ya? Bir insan niye oradan otoparka park etmek ya? Ne güzel orada geriye park etme yeri vardı. Adam gidiyor otoparkın ta neresine, senin ben ta ne koyacağım ha. Neresine bu? Oha ya. E bir de anne öyle park edemezsin. Ala içine sokacağım. Senin ben içine sokmana ya. He al. Al. Çok az lira vereceğim ben. Güzel lira benim ha. Oha oy 1110 lira verdi lan. Şimdi otoparka aynen biliyordum. Bu ne biçim <laughs> araba böyle? Burada bizim böyle arabamız yok ya. Var mı? Yok. Ulan keşke oyunda böyle araba olsa ne güzel olur ya. Sabaha kadar.
Ya o ne? Bu ne alaka? O ne Allah aşkına ya? O ne ya? O ne öyle ya? Ya ne öyle mi ya? Ya öyle bir şey mi var ya? O ne ya? Allah Allah. Aa, yap. O ne öyle ya? Bu oyunun ben ya geri gitme tuşu öyle mi olur Allah aşkına? Dur dur geri gideceğim şimdi bak bak. Buradan geri dönünce nereye gideceğim? Şimdi oradan mı döneceğim buradan? Bence mantıklı bir şekilde şuradan döneceğiz. Üç, evet bak bak. Evet, çek gibi giderse oraya top göt gibice çarparız yani. Hızlıca hızlıca hızlıca. Tamam geldik buraya şimdi çok yavaş. Çao baba. Şuraya ben geçeceğim. Hop dur. Ya abi iki saniyelik çarpacağız ya, ne var o? Ha yapmayacağım ha, nasıl yapacağız ha? Ben çarptım buraya. Ha ne dedim ben? Oha ne yapmışım? Şu bölümü geçmeden olmaz. Hop evet yine çarptık. Bu sefer düzgün oynayacağım. Hop evet yine çarptık. Lan bu ne? Hep aynı yere çarpıp duruyor. Dur dur. Tamam tamam hadi. Hadi senin yaptığın yerden geçeceğim hadi ha. Al al senin yaptığın yer ne alakası? Al. Al. Al hadi. Al. Aa bak çarptım. Tamam kendi uydurduğum mal uydurduğum yerden uydurduğum mal uydurduğum o ne lan? Tamam dur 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 dur. Dur çok dikkatli oynamazsak yapabilirim. Dur dur dur. Tamam güzel güzel. Güzel. Hadi ne koyayım ya. Dur dur dur. Dur lan dur. Ya senin ben. Çarptık. Dur dur. Oha! Ne alaka ya? Tamam bu bölümü yapacağım. Bitireceğim lan videoyu. Çok güzel oldu orada. Bak her yerde duracağım. Çok güzel başlangıç yaptık. Demek ki bok gibi bitiriş yapacağız demek oluyor. Evet yine göt olacağız bak bak. Çok iyi çok iyi çok iyi ama yine göt olacağız ben biliyorum. Hayır bak.
He tamam. He. Ya teker amına koyacağım he ben de. Tamam. Yeter artık. Yeter. Bıktım. Bak bu videonun bir saat olmasını istemiyorum. O yüzden hadi 2 dakika, 2 dakikada geçeyim şuraya. Ne olacak ki? Aa bak çarptı. Oy. Orada güzel bir şey oldu. Aman da. Bak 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 çok iyi çok çok iyi bak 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 bak. Bak çok iyi çok iyi gidiyorum. Lan 10 saniye muz. Heh. Ya sen 10 saniye. Aa işte ya 10 saniye ne alaka ya? Ya 10 sabit time'lıymışım bunun. Tamam hadi bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Evet. Tamam hadi bismillahirrahmanirrahim bu sefer yapacağım. Yapmıyorum lan burayı. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadarlıktı. Hepinizi seviyorum. Göt alısı son ne bu da sikeceğim artık. Bye bye.